üç, iki, bir. Herkese selam arkadaşlar, ben Ahmet Can Dündar. Bugün arkadaşlarımla beraber yanlış kutuya giren ölür çekiyoruz. Arkadaşlarım ben görmeden kutulara saklanacaklar. Ben bana çarktan çıkan rastgele aletlerle kutulara zarar vereceğim. Ama dikkatli olmam lazım çünkü arkadaşlarıma zarar verebilirim. Sona kalan kazanır. Arkadaşlar bu arada bu tarz videoların devamını istiyorsanız şu anda kanala abone olmayı unutmayın. Ve like. iki yüz bin like gelirse iyi olur. Tuğçe ilk kimi bulayım? Kime zarar vermek istersin bu ekipten?
Ya bir şey diyeceğim. Sanki ilk girdiğimde beni bulacakmış gibi hissediyorum ben şu an.
Ya çok gergin bir an yani bu.
Ama şuna
Bana para vermezsen üzerinizi söylemem.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu aletlerden diyelim ki testereyi aldı.
Ha.
Benim yanıma geldi. Testereyi oraya sokacak.
Şuradan şöyle bir girdim.
Ben ne yapacağım?
Zaten birden sokmuyor. Ya bir değdiriyor, bakıyor içeride kimse var mı?
Ses yoksa devam ediyor.
Ses yoksa devam ediyor. Yoksa
Ama
E ben bulunursam kaybedeceğim. Niye ses vereyim?
<laughs>
Ama o zaman da ölürüm değil mi?
yani <laughs> bulunma.
Kesin ilk beni bulacak, Allah'ın belası ya. Bıktım artık Ahmet'ten arkadaşlar. Bıktım bıktım yeter. Vallahi billahi bıktım ya.
Niye baktın abimden?
Bıktım vallahi Sıla ya.
Ne yaptık sana? Ne yaptık sana?
Bıktırdı ya. Ne yapmadı Allah aşkına? Böcek mi girmedi ağzıma?
Tamam tamam lan tamam.
Kutuda şimdi bizi biçecek şey yapacak.
Onları ben de yaşadım. Ben de yaşadım.
Kader ortağım ya.
Feride nereye gireceksin?
Bilmiyorum Sıla. Ama küçüklere girirsek direkt bizim küçük olduğumuzu anlayabilir. Ama büyüklere girersek de bizim Mert sanıp da büyüklere de saldırabilir.
Mert.
Lan bu kartonlardan çıkar seni öldürürüm. Eğer bilmiyorsanız arkadaşlar karton evden çıkış videosunu buradan izleyebilirsiniz.
Sen buna gir, ben buna gireyim.
Tamam hadi gel.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah büyüksün. Evet girdim. Bence abim ilk turda en önlere bakmayacak. O yüzden ben en öne saklandım.
Arkadaşlar bu sefer ilk bulunmamayı istiyorum.
Süre bitti.
Dönüyorum. Ya bu videoyu çekmeyi çok özlemişim ya. Ben direkt başlayacağım Yiğit. Arkadaşlar direkt çarktan bir çevireyim bakayım. Ürünüm ne olacak öyle arayayım onları. Sabaha kadar dönecek. on numara. Levye. Lan Mert!
Ne var lan?
Uhu! İçeride kimse var mı? Toşko. Feride! Ne oldu? Sesi çıkıyordu. Sesi çıkmay. Sesin gelmay. Feride! Yiğit neredeler lan? Toşko'ya bir tane vuralım.
Mert'i söylersem söyle.
Mert'i Mert'i söyle hemen vuralım gitsin lan.
Kaç para vereceksin? On parasız bile satarım. <laughs> Karaktersiz o.
Ben şu öndeki yeşile vurmak istiyorum ya. Buna. Hadi inşallah Feride'yi bulurum direkt ha. Yiğit böyle bir açımı istiyorsun. Sen seç ne tarafa doğru yollayayım. Yani eğer böyle vurursam ense köküne gel kafasıyla böyle gitsin o tarafa doğru.
Tamam o zaman oradan vur.
Böyle değil mi? Geliyor. Arkadaşlar bu arada Boşmuş. Bir tane karavan attık.
Kutu kutu gelse, elmamı yerse, arkadaşım Ahmet YouTube'unu silse.
Ulan levye iyiydi ya. Bununla Mert'e vursaydım iyi olurdu arkadaşlar.
Ayaklarım ağrıyor şu an. Bacaklarım çok kötü.
Ne çıkacak sence Yiğit?
Biraz daha hızlı çevir, tamam mı Ahmet? <laughs> on dokuz dakika çark videosu izleyelim.
on altı numara. Keski mi?
Şu.
Nerede keski? Şu değil mi?
Şiş gibi şu.
Abi beynimi nereye koydum bilmiyorum. Bu keski mi?
Evet. Ahşap keskisi.
Odun kesiyor yani. O zaman Mert'e gideceğiz mecbur, başka şansımız yok.
Evet.
Boş bu ya. Abi bir tane bulmak istiyorum artık bak. Şu uzaktakilere bakalım ya, belki oradalar. Bu ses çok gergin değil mi Yiğit?
Rabbena fil ve li valideyye ve li müminine yevme yekumul hisab. Türkçe meali Allah'ım beni ve ailemi ahiret gününde koru demek. Ne olacağı belli değil arkadaşlar. Ölürüz belki.
İçeride kimse var mı? En azından bir bak çıkardı diye düşünüyorum. Sen seç Yiğit bir tane.
Bence şu yeşile girmiş olabilir Toşko.
Bu mu?
Evet, yeşili seviyor.
Toşko.
Ne var Ahmet?
Toşko. Lan kalk sigara ver. <laughs>
Benim kardeşimin koymuşsun.
Ben bunu bıçaklıyorum. Keskiliyorum bunu. Geliyor. Ama böyle so ya girerse sırtına mırtına girerse ne olur?
Ona göre saklansın.
Değil mi ona göre? Eğer bu kutunun içinde birisi varsa şu anda bir bıçak gibi bir şey saplıyorum, haberin olsun. Şşş. Delikanlı. Boş.
Bu adamı öldürmeye teşebbüse girer bu arada.
Arkadaşlar bunları biz topluyoruz, haberiniz olsun. Burada böyle bırakmıyoruz yani.
Gördüğünüz gibi. <laughs> Direkt yok oldu.
Ruhsar, adamın adını Mert Ruhsar yaptı. Ruhsar sağ olsun topluyor. Arkadaşlar bu sefer birini bulacağım ben ya. Artık birini bulmanın vakti geldi. yirmi numara. yirmi numarada ne var? Tarak mı? Tarak ne? Ben ne Kıbrıslı gibi konuşuyorum. Tarak ne? E kardeşciğim gel bulalım bakalım şunlardan birini.
Osman Gültekin sen misin?
Birazcık psikolojik baskı yapacağım şimdi. Çok konuşmayacağım. Gideceğim bir anda vuracağım. Bakın ses çıkacak.
Eğer ben seni affetsem, geceler seni affetmez.
Evet.
Geceler seni affetmez. Ananı <laughs>
Ne yapıyorsun lan burada sen?
Ananı oha!
Oha! Lan!
Oğlum!
Oğlum iyi misin lan?
Telefonum!
Kanka hiç beklemediğim bir şey oldu. <laughs> Dur gel.
Ah!
Mert ölme, hayır yapma.
Neyse artık saçlarım güzel olabilirim.
Ah! Arkadaşlar Mert ölmeden onu bir milyon yapın. Ah!
Düşünme sakın üstüm kirlenmesin.
<laughs> Hadi kalk kalk.
Ya nasıl buldun? Rapimden mi buldun?
Evet. Gece böyle yapıyor. Geceler seni affetmez.
<laughs>
<laughs> Seninle beraber arayalım gel.
Şimdi ilk ben mi bulundum?
Vallahi ilk seni buldum ya.
Evet. <laughs> Sen konuş <laughs> Sen konuştuğun için
E, sen söyledin değil mi lan? Sen...
Oğlum içeride böyle yapıyor.
gerizekalı.
Ben tamamen büyük ihtimal şey yapıyorum.
<laughs> Hayır.
Affetmez. Ben seni affetmem.
Oraya GoPro gibi koydum, böyle yapıyordum. Geceler seni Bir tane ben kırayım mı lan?
Tamam, bundan sonrakini sen vur direkt.
Tamam la, bir tane ben kırayım. Oo selamünaleyküm, ne haber?
Hadi gel çarkı da sen çevir o zaman. Aha, iki numara.
İki numara hangisi ki?
İkide ne var? Fırlatma baltası.
Aha, Oha. Ben bunu Toşko'ya fırlatmam mı şimdi?
Neyi fırlatacak bana?
Arkadaşlar selamünaleyküm öncelikle.
Aleykümselam.
Kanka bak şimdi ben böyle vurayım anne ses çıkarayım. Ipık mık çıkaran olur belki.
Geliyor. Bunda sıra olabilir. Ben bunu kırıyorum.
Bence boş. Bu, burada sen bunu kırdıktan sonra yer değiştirecekler.
Neyi kıracağımı sen seç, ben sadece kırayım.
Kır ya bunu. Ama balta var bak, dikkatli vur.
O zaman.
Mert hazır mısın?
Allah'ım çok korkuyorum. İnşallah Sıla'nın kafasına gelmez.
Bak, öldü ya içerideki kanka.
Nereye kırdım? Nasıl ölsün? Lan!
Oğlum ne oldu lan?
İçeride kaybolan yıllarımı gördüm. Boş çıktı. Adam sandım boş çıktı. Vıttırı vızlık
adamlar. Şimdi yer değiştirecekler. Arkadaşlar şimdi içeride kalanlar yer değiştirecek Mert'i bulduğum için. Çıkabilirsiniz. Oha! Lan buna vuracaktık ya. Yiğit işte buna vuracaktık ya. Dur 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 dur.
Selam kızlar.
Toşko. Ya bu kendini çok kaptırdı. Toşko çıkmıyor.
Hayır oğlum, duman çıkana gideceksin. Duman çıkana.
Toşko. Toşko. Oğlum niye çıkmıyorsun?
Ya. <laughs> Kanka ben kalp çizdim, Tom ve Jerry'yi çizdim, her şeyi çizdim. Ben çok iyi oynuyorum bu oyunu.
Bak ilk başta şöyle oturuyordum, tamam mı? Büzüldüm artık.
İçeride senin neden hiç sesin çıkmıyor?
Geliyorsun tamam mı? Allah dedim, ben bittim.
Ben de geldim.
Sonra rahat edemedim. Ahmet bu tarafa doğru gidince kutunun içinde biraz hareketler yapıp Pantolonum çamur olmuş.
Benim de ayaklarım çok fenaydı.
Ya içeri stüdyo kurdum, rap yapıyordum.
Bunun yanına gitmek
Bunu bir ara ben de dinliyordum. Ben de Galatasaray.
Ben bile dinledim. Ben bile dinledim seni.
Hadi ben şimdi yummaya gidiyorum. Siz üçünüz tekrar farklı kutulara saklanın, tamam mı?
Farklı kutulara dedi. Aynı kutuya saklanacağım, oraya bakmayacak.
Beyin bedava.
Ben yeşile gideceğim.
En arkaya gelene kadar buradan bir kişi elese.
Sen de siyaha gel.
Gel hadi. Bir kere en arkada buraya saklanmayacağım da nereye saklanacağım?
İkiniz aynı kutuya girin.
Ben onu düşündüm biliyor musun? Ya ikimizi bulursa?
Sıla gel.
Gelemem.
Gelme.
Tamam ya, çok kolay ikna oldum.
Evet, üç, iki, bir, başla.
Kartınızı.
Var ya <laughs> içinden geçecek.
Kendi videom olsaydı tekmelemiştim onu.
Gel çark çevireceğiz.
Tamam ben o sırada saçımı tarayayım.
Sen sevdin o tarağı.
Evet evet güzel oldu. Severim ben böyle şeyleri.
yirmi bir.
Kürek.
Kürek. Of.
Oo, Feride'nin ağzına kürekle bir tane vurmaz mısın peki?
Allah kahretsin.
Düşünsene bak tam vuruyorsun böyle Feride'nin yüzünün yarısı kürek, ağzı böyle olmuş. Aynen. Tam olarak öyle istiyorum.
Ama gerçekten şu an hangi kutuya vurursam çok sert vuracağım.
Kokudan Toşko'yu bulmaya çalışıyorum ama. Bir duman çıkıyor kutuların birinden ya.
Şu an Toşko olsan hangi kutuya saklanırsın?
<laughs> Ben olsam aynı kutuya
Kanka aynı kutuya saklanırım ben de.
Lan burada mısın lan? Lan o kadar enayi değildir herhalde ya.
Bilemem.
Yok yok hayır. Kimse var mı? Bak vuruyorum içerideki. Lan. Woo. Woohoo.
Oğlum öleceksin ha, haber ver.
Kafan uçacak birazdan.
Vur artık, ses çıkmıyorsa.
Şöyle yan vurup kafasını almamı istersin.
Evet evet. Şu, ha, evet evet.
Yoksa İçeride birisi varsa yemin ederim ki öldür haberin olsun.
Kanka Toşko'ysa önemli değil zaten. Feride'yi de...
Var mı? Kürek var mıydı? Oğlum onunla vuracak mıydın gerçekten kanka?
Kanka hayır, buna vurmuyorum.
Az daha biz oraya vuruyorduk.
Annemi oraya mı vuracaktınız ya?
Tamam. Aa! Ben buna yine de vuracağım ama. Geliyor. Mert üçten geriye saysana.
üç, iki, bir. Oo! Yani Sıla'ya erişemedim daha kürekle bu arada.
Oğlum bir olsaydı kafası patlamıştı.
Yani Sıla daha içeride çok alanı vardı. Ölmezdi yani bunu yapsaydın içeride.
Şimdi Sıla ve Feride kaldı değil mi? Bir tur daha değiştirmesinler. Bu tur Toşko vursun.
Çeviriyorum. Turuncu olan gelecek, iyi izleyin. Gelmedi.
on dört. <laughs> Al.
Nasıl? Harbi mi?
He, sana kişisel özel yaptılar plastik bıçak.
Sen vuracaksın diye onu getirdik.
Sen nasıl şey yapıyorsun? Böyle mi yapıyorsun?
Kanka devam et.
Burada biri var mı? Oğlum videoyu ben çekseymişim ben keşke. Böyle çok zevkli.
Sanki karşında duran birisi senin anana küfretmiş gibi bu, bu kutuya.
O ağaca yaptı ya, odunla ağacı kırıyordu ya, ona gibi.
Tamam. Kim o? Ha bir dakika.
Hangi kutu?
Bana bir şey gör. Hangisi benim anneme küfür etti?
Ya şu kırmızı kutu.
Kırmızı kutu. Bu benim anneme küfür mü etti kanka?
Gözüne kestiremedi onu.
Bu mu?
Bir.
Evet. <laughs> Lan salak mısın? İçinden birisi çıksa ne olacak?
Lan benim anneme ne yap?
Birader içinden biri çıkmaz.
Arkadaşlar şimdi Sıla ile Feride içeride yalnız kaldığı için kutularda yer değiştirecekler ve devam edeceğiz.
Hareketi görsün ya. Ben niye yaptım? Onu çekti o.
Arkadaşlar çıkabilirsiniz. Sıla Feride. Ya aa bunlar hep yan yana saklanıyor ha. Aa teşekkürler ya.
Mert.
Kutumuzun ağzına sıçtın.
Hayır hayır, kapaklı kutu bu.
Artık o kutuyu kullanamayacağız.
Mert az önce kapağı açtı. Bana baktı.
Ha biz bakıştık, geri kapattık.
Sonra geri gitti.
Şöyle aradan bir baktı Feride bana sıçar pozisyonda şöyle bak. Sen bizim ebemiz misin?
Yeni gidiyorum. Yeni yerlere saklanın.
Şimdi biz bir karar verdik.
Arkadaşlar şimdi biz bir karar ver. Evet, çok alçak sesle konuşalım ki duymasınlar. Bir sürü kutu var.
Aynı şeye gireceğiz.
Evet, aynı kutuya gireceğiz. Şu gördüğünüz en büyük kutu fakat odak şaşırtmak için şuna gireceğiz.
Maviye girelim dedik çünkü anlaşılmasın. Hadi gidelim.
Hadi gel.
İyi hadi gel onları bulalım. Şimdi şu yıldızda ne var ya yıldızda?
Motorlu testere.
Vallahi de ben testleri istiyorum ya. on iki. Oyuncak kılıç mı? Ben ikisini Feride'yi bulmak istiyorum ya. Feride'yi bulmak istiyorum. Feride. Şimdi ona eğer roman ritmi çalarsam içeride belki kıvırtmaya başlayabilir Yiğit. Başını ağrırsa salla. Yok, ciddiye almış çok yarışmayı. Sıla. O zaman hislerim, altıncı hislerime güveneceğim ya bu turda. Niye böyle ses çıkıyor bundan? Ben buna vuracağım. Lan içeride biri var mı? İçeride birisi var, ses varsın. Vallahi kılıçlayacağım.
Oha! Yok ya. Boş. Ama bu birine gelseydi de üzülürdüm. Ya Sıla'ya gelirse? Hadi Feride'ye gelse kurtarırız. Artık benim testereyi bulmam gerektiğini düşünüyorum ya. Çok böyle sakin bir çeviriş yaptım. Çok sakin arkadaşlar. on dokuz. Yemin et on dokuz tekme tokatmış. Şimdi Feride'yi bulma zamanı işte.
Ne ya, bizi videodan attı bu, ben tek olayım diyor.
Gel gel, hem bir, bir şey konuşacağım, seninle konuşacağım. on dokuz geldi, neymiş biliyor musun? Tekme tokat.
Aa ben de o zaman. Eşlik edeyim sana.
İkimiz tekme tokat mı?
Evet, tekme tokat bir kutuya girelim.
Dün gece ne oldu biliyor musun? Dün gece ne oldu biliyor musun?
LoL'de yenildin, sinirlendin.
Hayır, dün gece saat iki buçukta elektriklere gitti. Ben de çok sıkıldım. Dedim ki spor yapmak istedim.
Ee? Ee?
Sıla'nın odasında iki tane mum var. Bana mumlarını vermedi. Uyuyordu.
Vermedi mi?
Bana dedi biliyor musun? Gitti dedi, ben sana mum vermeyeceğim.
Niye vermedi?
Şimdi onu soracağız tekme tokatla.
Tamam.
Sıla, seni Sıla, seni bulmak istiyorum şu an Sıloş.
Lan sen bunu nasıl vermezsin lan çocuğa?
Lan sen bana niye o mumu vermedin lan dün gece?
Çocuk romantik bir ışıkta League of Legends oynamak istiyordu.
Hayır oğlum, elektrikler yok. Nasıl bilgisayar oynayayım? Spor yapmak istedim diyorum sana.
Hayır doğru. Sen şovundasın işin yani.
He, şovundayım aynen.
<laughs> Acaba mum ışığında spor yapacak.
Yani görüntülü de ben bir push-up yapayım.
Gece saat iki buçuk.
<laughs> Mum ışığında spor date yani.
Hayır ya.
Kol çalışacak Ahmet.
<laughs> Oha terbiyesiz ya. Ben bunu dövmek istiyorum.
Bunu mu dövelim?
Evet, kırmızı ya.
Tamam, senin seçtiğin olsun. Evet.
Biraz kutu.
Mert bizi kurtardı şu an.
K dokuz köpeği mi bu çocuk? Nasıl bulsun amına koyayım?
Nereden? Bir koku alınacak olsaydı Mert kokladı, senin
Ne bileyim ben
Tamam oğlum e, aynen.
kokunu alırdı.
ben ablamın kokusunu alırım mesela burada.
Tamam şimdi kokla bakayım, birini bul yeter.
Oğlum Sıla'nın kokusunu nasıl alayım açık havada?
Oğlum bulabilecek en rahat kişi sensin.
<laughs> Toşko.
Şu an buradan bile hissediyorum.
<laughs>
O zaman bu.
O zaman bu ya, bu. Bu.
Senin sevgilini kötü şeyler yapan kutu bu.
Hayır sen bir dur ya. Sen de bu kimin kutulara ya baba. Kimse senin annene de söylemedi, sevgiline de söylemedi.
Ne bileyim ya.
Sakin ol yani. Ne oluyor? Acıyor. Bu da bu.
Ayağım kırılıyordu az kalsın o dönüşte. Hiç <laughs> ayağım içinde kaldı o.
<laughs>
Çek çek.
Çıkar kanka. Şimdi ben arkamı dönüyorum arkadaşlar. üç kutuyu kaldıracaklar.
Belki ikisi birden cidden kazanır.
Geri kalan üç kutuya Feride ve Sıla saklanacak. Bir tane de boş kutu olacak. Bakalım kim kazanacak. Kızlar çıkabilirsiniz. Kızlar.
Ha niye?
Siz sıkıntılı mısınız ya?
<laughs> Eee böyle bir kural
<laughs> Ne yapıyorsunuz ya?
Çok iyi değil miydi?
söylemedin ki.
Eğer koku alacak olsak ikisi bir arada yoğun koku olurdu kanka. Alamadık yani kesinlikle.
Nasıl ama?
Ne yaptınız içeri, takıldınız mı?
Takıldık, çok güzeldi.
İyi iyi. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? üç tane üç kutuyu direkt eliyoruz.
Ben de bununla kutuya gireyim işte.
Sadece üç tane kutu bırakıyoruz.
Niye küsme lan, gel aynı kutuda ben seninle yaşarım.
üç kutudan yani ikisine siz saklanacaksınız. Bir tanesi boş olacak. Eğer ben boşu bulursam ikiniz de kazanıyorsunuz.
Tamam okey.
Gel gel en sevdiğim kutu gel.
Birinizi bulursam diğer kalan kazanıyor. Ben gidiyorum yummaya. Adam sandık. Ya arkadaşlar hadi saklanın artık.
Arkadaşlar şu an üç tane kutu kaldı ve bir, biz yine aynısına gireceğiz fakat şu, bu sefer Mert'in telefonunu aldık.
Biz yine aynısına gireceğiz.
Ve Mert'in telefonunu başka bir kutuya koyacağız. Sesi açık.
Bize yaklaştığı an onu arayacağız ki oraya gitsin.
Onu arayacağız.
Onu vursun.
Evet. <laughs> Çok iyi.
Zekiyiz.
Şimdi hangi kutuya giriyoruz?
Buna girelim. Buna girelim.
Buna girelim. O zaman kırmızıya onu koyuyorum.
Ona koyalım.
Koyuyorum telefonu. Ay dur. Ay kayıtta mı? Evet.
Ben biraz kendimi kötü hissettim şu an. Çünkü ya Sıla'ya ya Feride'ye zarar verme ihtimalim var. O yüzden kendimi biraz kötü hissediyorum. on beş. Balyoz mu?
Ve sana yaptıkları kötülükleri düşün diyorum bugüne kadar.
Sıla bir şey yapmadı ki.
Sıla nasıl sana bir şey yapmadı? Mum vermemiş ya dün sana.
<laughs> Feride biraz bana kötü davranıyor Toşko.
Kanka Feride öyle.
Sana da bağırıyor mu?
<laughs> Bana çok bağırıyor ya.
<laughs>
Oğlum kürekle kafama vuruyordun.
Ne? Aa pardon, ben bunu indireyim.
Şimdi arkadaşlar bakın. Feride ve Sıla, yani ikinizin de beni duymama ihtimali yok.
Bir dakika.
Bir ses mi geldi? Telefon sesi gibi bir şey geldi ha.
Ben de telefon sesi duydum bu arada.
Lan.
Üste vur. Üste doğru.
Aa!
Ya oğlum.
<laughs> Benim telefonum alabilir miyim? Sabahtan beri çalıyor ya.
Ben Feride var sandım ya.
Kim arıyor ya beni sabahtan beri?
Bunu kim planladı? Hangi mükemmel zeka ürününden çıktı bu?
Vallahi Sıla ile Feride söyledi bana. Ben organizasını yaptım.
E tamam, şimdi ne olacak? İki kutu kaldı. Kesin ikisinden birindesiniz. Bekle, hiçbir şey yok. Direkt çark çevirmek. Kızlar çıkın. Neredesiniz?
Merhaba.
Oğlum artık beraber saklanmayın ya. Telefon sesi kimden çıktı?
Biz girelim bu kutuya da.
Benim haberim yok.
Nasıl haberin yok? Sen planladın bir şeyler. Sana mı?
Mert koymuş, bizim haberimiz yok.
Tamam, şimdi kafanıza göre saklanın. Bana bakın bana. İki kutu kaldı. Yani ikinizden birinin mecbur zarar verme ihtimali çok yüksek. Tamam mı?
Evet.
Yani ona göre seçin, ben hangisine vururum vurmam. Size kalmış bunun düşüncesi.
Tamam.
Hadi sizi öpüyorum, bay bay.
Bay bay. Şimdi en büyüğüne iki kişi girip şok yaşatmamız var ama yok. Bu sefer tek gireceğim. <laughs> Tek girelim bu sefer.
Ne yapalım? Buraya ben giriyorum o zaman. Ama sen gir.
Ben buna gidiyorum. Senin için canımı feda ediyorum.
Kendine, kendine dikkat ediyorsun.
Tamam. Gel. Ay bu ne? Ben de buraya giriyorum.
Sen eğer yapacak olsan, eğer testereyle bir kartonu kesecek olsan hangisine yapardın?
Ne dedi bana?
Valla motorlu testere varsa büyükten başlardım.
Yakada kayıt al.
Kızlar ben testereyi çalıştırıyorum. Bir tanesine saplamaya karar verdim. Yani yapacak bir şey yok. Giriyorum. üç iki bir. Lan!
Oğlum öldü mü lan?
Lan ikisi aynı yere bir şey yaptı. Toşko şunu bir al Toşko.
Lan bir anda ben... Lan her şey yerinde mi? Bir dön bakalım.
İyi misin?
Abi çıkıyordu kızdan.
Ne, niye? Ona de değmedi değil mi?
Aşırı korktum. O köşeye geçecektim.
Sen onu bırakabilirsiniz onları.
Diğer köşeye geçeyim dedim. Orada olsaydım ben geçmiştim bu arada.
Oğlum ben bu kadar sert böyle döndü ya. Bir yerde böyle banta geldim galiba, testere tıkandı dedim, herhalde bunun kemiğine geldik. İyisin değil mi?
Ay çok gerildim ya. Dedim bak kesin ben öldüm ya.
Gel gel. İki tane salak. Arkadaşlar bir dakika, kim kazandı? Sen kazandın. Sıla kazandı değil mi?
Ben kazandım. Kazandı.
Arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkürler.
Ödül?
Ben ödül demedim ki, sona kalan kazanır dedim.
Ne kazandım?
Para, para demedim ki.
Ya hayır ya.
Kazanan ne kazandım? Ne kazandığım
on bin
Sana oluyor.
şey ne?
lira demedi mi?
Para ver kıza.
Yemin ederim ki demedim.
on bin lira dedi.
Tamam iki bin, iki bin, iki bin.
on bin dedi.
Tamam at o zaman, dekont göreceğiz.
At hadi.
Yemin ederim açacağım.
At hadi. <laughs> Sıla var ya benim sayemde bak.
Ya.
Tebrik ederim aşkım.
<laughs> At hadi, dekont görmemiz lazım.
Biz çok güzel savaştık Feride ile ama.
Evet.
İyi değil mi? İyi saklandık ikimiz.
Evet bence de iyi saklandınız.
Ay kalbim çıkacaktı Yiğit ya.
Sen iyi misin harbiden?
Gel göz göze geldim testereyle bir de böyle sokuyor.
Bak bak bak. Bak Yiğit. Dekont. İşlem detayı iki bin T L.
Tebrikler Ahmet.
Sıla Dündar.
Tebrikler.
Yani verdim parayı.
Teşekkür ederim.
Sana, sana da, sen de bir şey hak ettin ama neyi bilmiyorum yani. Sana gelmediği için biraz mutluyum aslında. Şimdi tamam birazcık bana bağırıyor çağırıyor da kesmek de istemem yani kızı.
E bir zahmet.
O kadar da değil. Arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkürler. Daha fazla böyle videonun devamının gelmesi istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın. Kaç ne kadar like gelirse bu videonun üçüncüsü gelir.
Bence hayır.
yetmiş bin like gelirse arkadaşlar bu videonun üçüncüsü gelir.
Hep yetmiş diyorsun. Bu sefer seksen.
seksen. Tamam, seksen bin like gelirse üçüncüsü gelir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Arkadaşlar burada çıkan iki videoyu da izlemeyi unutmayın ve buradan da kanala abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.